Merhaba arkadaşlar. Bakın benim bugün köpeğim oldu. Köpeğime bakma günüm bugün. Bugün her şeyini ben yapacağım.
Peki adını ne koydun?
Adı, ismi Lord.
Hmm, vay.
Arkadaş.
Lord.
Lord.
Lord. Ne yapıyorsun oğlum?
Benim bölüm bölüm. Oy, oy düştü, düştü. Arkadaşlar şu anda burası benim yatağım. Ama üst katta da abim yatıyor. Anne göstersene. Arabalı onunkisi de. Benimkisi de prensesli. Bugün köpeğimin her şeyini ben yapacağım arkadaşlar. Pitini bile ben temizleyeceğim.
Sonra?
Sonra yemeğini ben ısıtacağım.
Hmm. Bazen ev yapımı e, mama da veriyoruz ona. Neler katıyoruz içine?
Kurabiye de yapıyoruz arkadaşlar. Tontişim, tontiş. Arkadaşlar
Lord sen ablanın yatağına mı yattın? Sen ablanın yatağına mı yattın sen?
sen beni... Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu bizim koltuklarımıza bile çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar umarım izlemişsinizdir. Kur'an videosu da çektik. Umarım izlemişsinizdir. Ona da like atmayı unutmayın. Buna da like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Köpeğimin her şeyini ben yapacağım.